Devran kaç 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 kaç. Hadi Devran gidiyoruz. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Aç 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 aç. Onur, Onur bak bak bak. Onur bak. Onur görüşürüz. Onur bay bay. Kaç, kaçtım ben, kaçtım. Kaç. Bak bak yaramaz Onur'a bak bak. Bak seni nasıl yakaladım. Ver şunu bana. Koy yerine Onur, yerine koy. Onur. Onur yerine koy. Onur dedim tamam. Lütfen. Ah Onur ah. Onur'un sesini duydum arkadaşlar. Onur'un sesini duydum. Onur nerede acaba? Neredesin? Ee, Onur yok burada. Onur neredesin? Onur senin yatağın altında değil. Arkadaşlar Devran ve Onur'un odasını görmek ister misiniz? Ben size göstereyim bakın. Her zamanki gibi oyuncaklar yerde. Onur bu şekilde yatmış, çizgi film izliyor. Hayır hayır hikaye izliyor. Devran da burada bir şeyler izliyor. Onur tren geliyor. Onur kızma bak, al tamam yaptım al. Ya niye kızıyorsun, yaptım işte. Ama üzülürüm şimdi. Barıştık, döndür bakalım. Döndür döndür döndür. Aferin Onur sana, aferin. Evet, Devran hasta olduğu için bugün hava yapmıştık ve şimdi de şurubunu içiyor.
Birazcık daha.
Birazcık daha.
Evet.
Evet, hasta olduğu için şurubunu içiyor.
Yine.
Yine mi?
Ve yine istiyor.